Evet arkadaşlar. Karabük'ten çok sevdiğim arkadaşım, kardeşim Kemal Bey, Kemal Alakoç Bey.
Kemal
Abi mangalı yak geliyorum dedi. Sağ olsun.
Abi hep mangalı gösteriyorsun şimdi.
Allah razı olsun kendisinden.
Salatayı da yaptık. Salatayı da
Ara sıra beni ziyarete gelir. Teşekkür ederim kendisine.
Evet, herkese selamlar, sevgiler, saygılar.
Kendisi yakışıklı bir adamdır yani.
Aynı zamanda burada şu gözlüğü de çıkartayım, göz temasında bulunalım.
Evet.
Orada acı biberler var. Acı biber mangalı yapıyoruz. Evet, soslanmış tavuklarımız var, salatamız var. Domates közlemesi yapacağız. Ondan sonra biber közlemesi yapacağız.
Bunların hepsi nereden? Bahçeden değil mi kardeşim?
Bahçeden gelirken de tavuğumuzu aldık.
Evet. Hemen şurada ne var? Bak incir ağacımız var. Biraz sonra da incir yiyeceğiz değil mi?
Evet. Abo, incir yiyeceğiz abi.
Peki, afiyet olsun arkadaşlar.
Süper. Çay içeceğiz mi?
Tabii elbette.
Çay da içeceğiz.
Çayı nerede içeceğiz?
Şeyde odun Odun semaveri.
Semaverde.
Doğru.
Kardeşlerimizi bekleriz efendim.
Sevgiler, saygılar.